Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. 100 örnekle anlatım bozukluğu videosuyla karşınızdayım. Tam 100 tane örneği tek tek nedenleriyle birlikte açıklayacağız. Artık bir zahmet bu örneklerden sonra anlatım bozukluğu sorusu gelirse de affetmeyeceksiniz, hiç kaçırmayacaksınız. Çok uzattık hocam. Hemen başlayalım isterseniz. İlk örneğimizi okuyalım. Sonrasında nedenini söyleyelim. Anlatım bozukluğu nerede var, nasıl giderilmeli? Tabii ki siz öncesinde mutlaka arkadaşlar videoyu durdurun. Kendiniz bir bakın, sonra benimle eşleştirerek gitmeye çalışın. 50 üzeri doğru bence çok çok iyidir. Çünkü yani uzun uzadıya cümleler var. Bakın böyle çok kısa kısa cümleler yok. Çetrefilli sağlam örnekler var. Doğal olarak 50 üzerinde örneği 51, 52, 55 neyse doğru, tam anlamıyla doğru bilebilmek gerçekten büyük marifet. Artık 80, 90, 100'e gidenler uçmuş demektir. Başlıyoruz. Artık ben de bundan sonra oraya gitmek istemiyorum diyor. Cümlemiz bu. Artık ben de bundan sonra oraya gitmek istemiyorum cümlesini inceliyoruz. İncelerken şunu görüyoruz. Ya artıkla bundan sonra aynı anlamlara gelmiyor mu? Birbirinin anlamını karşılayan kelimeler varsa eğer cümle içerisinde buna gereksiz sözcük kullanımı diyoruz. Gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Kafanıza göre düzeltebilirsiniz. Yani artık ben de oraya gitmek istemiyorum olabilir. Bundan sonra ben de oraya gitmek istemiyorum olabilir. Fark etmez. Düzeltmesi çok önemli değil. Anlatım bozukluğunu fark etmeniz önemli. Saçların bir hayli büyümüş, bir an önce kestirsen iyi olur. Şimdi saçların uzamış deriz değil mi? Yanlış sözcük kullanımı. Saçların büyümüş ne? Mesela boyun büyümüş gibi. Tırnakları büyümüş gibi. Aynı zamanda bu cümlede bakın dikkat. Saçların bir hayli büyümüş. Saçlarını şuraya sıkıştırabiliriz. Bir an önce kestirsen iyi olur. Neyi? Saçlarını. Nesne eksikliği de söz konusu. Yani iki tane anlatım bozukluğu nedeni var. 1989 yıllarında bu olay gerçekleştirmişti diyor. Dikkat. 1989 tek bir yıl arkadaşlar. 1980'li yıllarda olsa olurdu. 1980 yılında olmalıydı. Yıllarında değil arkadaşlar. Aman dikkat, burada da böyle bir anlatım bozukluğu var. 1989 yılları diye bir ifade olamaz. Tek bir yıl zaten. Yine yanlış sözcük tercih edilmiş. Onu her düştüğünde kaldırmalı. Onun için elinden geleni ardına koymamalısın diyor. Yani hocam şimdi onu her düştüğünde kaldırmalı, yanında olmalısın, destek olmalısın derken bir anda cümle elinden geleni ardına koymamalısına dönüyor. Yani elinden geleni yapmalısın anlamında bir deyim tercih edilmesi gerekirken tam tersi kullanılmış. Yani deyim yanlışlığından kaynaklanan anlatım bozukluğu. 5 numara, ablası değil evden çıkmak, şehri bile dolaşmamış diyor. Burada bir mantık hatası var, bir sıralama hatası var. Şöyle olmalı. Ablası değil şehri dolaşmak, evden bile çıkmamış. Ne şehri ya? Şehir daha büyük bir şey. Değil mi? Koskoca şehri ne dolaşması? Daha evden çıkamıyor. Mantığı çok daha doğru. Buna sıralama hatası da diyebilirsiniz, mantık hatası da. Futbolu dayımdan daha çok sevdiğimi herkes bilirdi. Burada bir anlam belirsizliği var arkadaşlar. Çünkü hani futbolu dayım da seviyor ama ben ondan daha çok seviyorum mu demek istiyoruz? Yoksa ben dayımı seviyorum ama futbolu daha çok seviyorum dayımdan gibi bir anlam mı çıkıyor? İki farklı anlam var. Tabii ki zorlamaya gerek yok ama anlatım bozukluğu olunca bu iki anlamı da çok rahat çıkarabiliyoruz. Yani anlam belirsizliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu görmüş olduk. Hemen şöyle bir bakalım 7. örneğimize ne diyor?
Pencereden yankılanan ışık bir an gözümü aldı ve sustum diyor. Yankılanan ifadesi ses için kullandığımız bir ifade. Yanlış sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu, yansıyan olsa daha hoş olurmuş. Yazarın 50. doğum yıl dönümü büyük bir törenle kutlandı. Burada da bir sıralama hatası söz konusu. Doğumunun 50. yıl dönümü olacak. Bu cümle sanki bize yazar 50 defa doğmuş gibi değil mi? 50 kere doğmuş gibi bir anlam çıkarıyor. Aman hocam dikkat. Doğumunun 50. yıl dönümü olmalıydı. Traktörün mazotu bitmiş. Bir türlü çalışmıyor. Ne hocam çalışmayan? Traktör çalışmıyor. Yani burada bir özne eksikliği var. Unutmayın lütfen. Öge eksikliği de diyebiliriz buna. İki tane cümle varsa bu cümlelerin her ikisinin de ögeleri tam tamına verilmeli. Aksi halde her eksik öge için bir anlatım bozukluğu var diyeceğiz. Sabaha kadar notlara çalıştı, bir kenara bıraktı. Neyi? Notlarını bir kenara bıraktı. Şuraya çok rahat notlarını ifadesini ekleyebilirsiniz. Yani hocam nesne eksikliği mevcut. İnsanlara değer veriyor ve bu nedenle önemsiyordu insanları. Yine nesne eksikliğimiz. Bakın 3 tane arda arda öge eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu gördük. Bazı notlar görmezden gelmeye başlanmış. Bu ne be? Bazı notlar görmezden gelinmeye, bakın gelmeye burada etken havası sezdirirken bize başlanmış birileri tarafından, yani bir etken bir edilgen olmuş. Çatı uyuşmazlığı var, çatı uyumsuzluğu var. Bazı notlar görmezden gelinmeye başlanmış değil mi? Aman dikkat. Yani ya etken yapacağız cümlenin tamamını ya da edilgen yaparak düzelteceğiz. Evet, geldik 13. örneğe arkadaşlar. 100 örnek bizi bekler. Haydi hocam hepsini bitireceğiz. İnşallah bu tür olaylar beni daima mutlu etmişlerdir. Şimdi bu olaylar diyor, bu tür olaylar dikkat, hem larlar var çokluk hem de etmişlerdir var. Öznemiz biliyorsunuz insan dışı bir varlıksa ki burada öyle. Çoğul olduğu an yüklem çoğul olmaz. Bu tür olaylar beni daima mutlu etmiştir olmalı. Burada özne yüklem uyuşmazlığı söz konusu. Ne demektir ki anşapmanın anlamı? Şimdi burada bir gereksiz sözcük kullanımı var. Hem ne demektir diyorsun hem de anlamını soruyorsun değil mi? Birbirini karşılayan ifadeler bunlar. Gereksiz sözcük kullanımı. Zaten hep annesinin yüzünden den olsun burası bir üst sınıfa geçti. Annesinin sayesinde olmalı değil mi? Yüzünden ifadesini biz olumsuz şeyler için kullanırız değil mi? Haydi hocam devam, 16. örnek, çayları yudumlamadan 16'ya geçmek yok hocam. Bir rahatlayalım şöyle. Bu konudan sonra sefa çekmesi ilginçti. Sefa çekmek değil cefa çekmek olur ama burada sefayı kullanmışken sefa sürmesi diyelim değil mi? Sefa sürmek daha doğru bir ifade. Bir deyim yanlışlığı söz konusu. Kesinlikle bu örneklerden sonra soru kaçmayabilir. Hem kesinlikle diyorsun kendinden eminsin hem de kaçmayabilir, ebilir diyorsun. Çelişen sözcüklerin kullanımı arkadaşlar, aman dikkat. Ben burada her ne kadar eki çizmiş olsam da kaçmayabilir olarak almak lazım. Yani çelişen sözcükler söz konusu. Devam. Çok ağzım kuruduğundan su içmek istedim diyor. Çok ağzım ne demek ya? Birden fazla ağzım varmış gibi. Ağzım çok kuruduğundan olmalı. Bir sıralama hatası anlatım bozukluğuna sebep olmuş. 19. örnekteyiz. Haydi bir yaslan arkana hocam. Dershanenin son saatleri olduğundan kapalıydı diyor.
Şimdi dershanenin son saatleri olduğundan dershane kapalıydı. Bir özne eksik, böyle bir cümle olmasın Allah aşkına, bu nedir böyle? Geldik 20. örneğe. Bakın 20. örnek bize ne söyler? Pek çok kişi bu sorunun zor olduğunu söylediler. Şimdi insanlar bu sorunun zor olduğunu söylediler. Olsaydı anlatım bozukluğu olmazdı. Ama hem pek çok diyorsun, çokluğu burada belirtiyorsun, hem de burada larleri kullanıyorsun. Aman dikkat, anlatım bozukluğu net gözümüze çarpıyor. Peki çocukları büyük düşünmeye sevk edin ve yardımcı olun. Çocuklara yardımcı olun. Değil mi? Çocuklara. Kime? Çocuklara. Bir dolaylı tümleç eksikliği. Kimin çalışkan, kimin çalışkan olmadığını bilmeliyiz. Kimin çalışkan olduğunu, şimdi olduğunu kelimesini dikkate aldığımızda bir eylemsi eksikliği de diyebiliriz arkadaşlar buna. Kimin çalışkan olduğunu diyeceğiz. Çünkü eylem eksikliği demek yanlış olur. Dık dik var. Eylemsi eksikliği. Sebebi çok önemli değil aslında arkadaşlar. Anlatım bozukluğunu buluyor olmanız önemli burada. Lütfen örnekleri o bazda ele alın. Yani sebebini bilmeseniz de ya bu şu şekilde düzelir diyorsanız tamamdır. Anlatım bozukluğu cümlesini doğru yapmışsınız demektir. Çünkü sınavda şimdi anlatım bozukluğu nadir gelmekle birlikte bir son 4-5 yıldır bayağıdır sorulmuyor. O bir kenara atılsın, o bir kenarda beklesin. Geldiği zaman da başlıklarla sorulmuyor arkadaşlar. Özellikle gereksiz sözcük kullanımı, yani anlamsal sözcük kullanımları çok fazla kullanılıyor. Anlatım bozuklukları, buna çok hazır olmak lazım. Bir de sorulursa arkadaşlar cümlede anlatım bozukluğu vardır yoktur tarzında gelecektir. Yani hangisinde anlatım bozukluğu vardır ya da yoktur. Sebebini soracaklarını hiç sanmıyoruz. Ben burada sadece konuyu adam akıllı tekrar edelim. Güzel bir tekrar olsun. Videoyu dinlediğimizde değsin diye uğraşıyorum. Yoksa anlatım bozukluğu şu şekilde giderilir demeniz yeter. Haydi hocam uzattın. Bu saatte belki bize gelmeyi düşünebilir. Hem belki var hem düşünebilir var. Yani bir çelişme söz konusu, çelişen sözcüklerin bir arada kullanımı. Son dönemlerde fazla evde kaldığı için mutluydu. Evde fazla kaldığı için olacak. Şuraya gelecek. Yani bir sıralama hatası söz konusu. Kısaca bildiklerimi anlatıyorum. Umarım bilgilerim ona faydalı olur. Umarımla onayı bir anda görünce artık ne kadar hızlı açtıysam şuraya hocam. Umara diye bir kelime çıktı. Belki de yeni bir sözcük kattık. Kısaca bildiklerim ne demek Allah'ını seversen. Bildiklerimi kısaca anlatmak istiyorum olacak. Burada bir mantık hatası da var. Bir sıralama hatası da var. Cebinizde kalsın. Evet, 25. örnekten geldik 26'ya arkadaşlar. Dikkat. O da mutlaka bu soruları çözmüş olmalı. Hem mutlaka diyorsun hem olmalı. Çelişen sözcüklerin bir arada kullanımı. Devam. Beni azımsamamasını istedim ama pek de bunu umursamadı. Azımsamak kişi için söz konusu olamaz. Azımsamak sadece maddi, maddesel şeyleri azımsamak olabilir, az bulmak olabilir. Beni küçümsemesi olmalı. Yanlış sözcük kullanımı ya da yanlış anlamda sözcük kullanımı diye de geçer. Yeni evindeki bahçede tüm çiçekler açıyorlar. Tüm çiçekler açıyorlar ne demek Allah'ını seversen. Tüm çiçekler açıyor olmalı. Bakın dikkat. Özne insan dışı varlıksa burada olduğu gibi hem özne hem yüklem çokluk eki alamaz. Larler alamaz. Burada şahıs olmuş ama larler diyelim haydi. Larler alamaz. Aman dikkat. Tüm çiçekler sevinçle açıyorlar. Bu doğru. Çünkü kişileştirdim. İnsanlar koşuyorlar. Doğru. Çünkü öznemiz kişi. Ama öznemiz insan dışı bir varlıksa oba ikinci pot bu. İnşan ve umara iki sözcük. Bakalım neler olacak. Daha 28'de böyle inşan dediysem <laughs> sonrasında in diye falan bitiririm herhalde insan kelimesini.
Peki hocam uzattık. Burada özne yüklem uyuşmazlığı vardı. Çiçekler açıyorlar. Geç. Bu savaşa birçok devletler katılmak istiyor. Birçok devlet, hem burada çokluk ifade eden bir sözcük hem de larler var. Birçok devlet katılmak istiyor. Buna ek fazlalığı diyebilirsiniz arkadaşlar, olur mu? Larler ek gereksizliği, ek fazlalığı kabul bir ifade. 30. Kafesi açıp yemleri yerleştirdi ve kuşları da sevdi diyor. Şimdi kafesi açıp yemleri yerleştirdi. Kafesi açıp kafese yerleri yerleştirdi. Dolaylı tümleci buraya katalım ve kuşları da sevdi. Tamam, bir sıkıntı yok. Sadece buraya kafese yemleri yerleştirdi olacak. Bir an önce yazı versen iyi olur çünkü zamanımız azalıyor derken hem bir an önce diyor, çabuk diyor, hemen diyor, hem de yazı vermek, i vermek tezlik eylemini kullanıyor. Gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu arkadaşlar. Peki devam. O i vermeyi şöyle de kullanabiliyorlar. Mesela yavaş yavaş yazı ver. Şimdi hem yavaş yavaş diyor hem de yazı ver diyor, çabuk diyor. Bazen de böyle çelişen sözcükler kullanılabilir. 32. örnek, haydi seri bir şekilde gidelim bitirelim. Telefonun fazla suda kaldığı için bozuldu, suda fazla kaldığı için olacak sıralama hatası. Birkaç örnekten sonra tam olarak bitti sayılır. Hem sayılır var hem de tam olarak var. Çelişen sözcüklerin bir arada kullanımı. Elindeki kitabın ücreti ne kadar diye sormak istedi. Ücret sadece hizmet karşılığı kullanılan bir ifade. Kitabın ancak fiyatı olabilir, bir malın fiyatı olur, hizmetin ücreti olur. Yanlış sözcük kullanımı. Fiyatı olacaktı. Cüzdanından bir oda dolusu para çıktı diyor. Cüzdan içerisinden bir oda dolusu para çıkması. Burada bir mantık hatası var. Devam. Sözlerini o ne zaman dinlemişti ki böyle diyorsun? Senin sözlerini, onun sözlerini. Doğal olarak burada bir anlam belirsizliği var. Senin sözlerini mi yoksa onun sözlerini mi kastediyoruz? Okuldaki mevcut problem isteyince hemen çözüldü diyor. Şimdi okuldaki derken daha de hem bulunma anlamı katıyor hem de mevcut bulunan anlamına gelen bir sözcük kullanıyoruz. Okuldaki problem demek daha doğru. Gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu. Seni annem gibi severim, bunu çok iyi biliyorsun demiş. Şimdi şöyle, annemi de severim, seni de severim. Annemi sevdiğim gibi mi? Yoksa annem seni sever, ben de seni severim ama onun gibi, annem gibi severim mi? Hani futbolu dayımdan çok seviyorum gibi bir örnek bu. Hatta aynısı diyebiliriz. Bir anlam belirsizliği var arkadaşlar. Nedeni nedir diye sorarsanız. Evet, geldik 39'a. Güzel anlatım bozukluğu daha sanki akışkan gidiyor. Açıkçası notları, soruları hazırlarken cümleleri korkmuştum. Hani ögedeki korkuyu hissettim, anladım. Bayağı uzun sürebilir bu. Ama yok, tadında gidiyoruz. Sen ve kardeşin aynı okulda mı okuyorsun? Sen ve kardeşin, yani artık siz oldular. Doğal olarak okuyorsun değil okuyorsunuz sorusu çok daha doğru olurdu. Özne yüklem uyuşmazlığı diyebilirsiniz buna. Okumaya ilk başladığım yılları unutamıyorum. Okumaya başladığım demek yeterli zaten. İlk olduğunu anlarız. O yüzden şuradaki ilk sözcüğüne gerek yok. Gereksiz sözcük kullanımı. Arkadaşımla uzun süre karşılıklı mektuplaştık. Ya mektuplaşmak zaten karşılıklı yapılır. Neyin peşindesin? Karşılıklıyı sil. Burada gereksiz sözcük kullanımı var. Bazen bu konulara ben de genellikle sevinirim. Hem bazen diyor hem de genellikle diyor. Yani ara sıra derken bir anda genel olarak diyor. Burada çelişme var. Annesiyle birlikte çamı ekmek için uzun bir süre çalıştı diyor.
Şimdi çam ekilmez, çam dikilir. Yani tohum ekilir nihayetinde. Doğal olarak yanlış sözcük kullanımı var. Yeni dershaneye girmiştim ki bir sürü soru soruldu diyor. Dershaneye yeni girmiştim ki daha önceki konu anlatımlarımda vurguladım. Bu bir sıralama hatasıdır ve genelde işte yeni girmek, çabuk gelmek, fazla okumak. Yani zarfı sanki böyle eyleme yaklaştırmaya çalışıyoruz. Sıralama hatalarının çoğunda arkadaşlar. Cebinizde böyle küçük bir taktik kalsın lütfen. Devam. Haydi seri bir şekilde gidelim, bitirelim artık. Tam bitirecekken ödüm çatladı ama yine de yaptım diyor. Ödüm çatladı ne demek Allah'ını seversen. Ödüm patladı olur. Deyim yanlışlığı bu. O filmi bizimle izlemeyecekti ama yine de geldi. O filmi mi yoksa o filmi bizimle izlemeyecekti mi? Burada bir virgül eksikliği, yani noktalama eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Kar yağışı nedeniyle tam eve girecekken düşerek kaydı. Düşerek kayılmaz, kayarak düşülür. Burada böyle bir mantıksızlık var, bir mantık hatası. Sınıfta kimse sınava büyük bir gayretle çalışıyordu, çalışmıyordu olsun. Bakın arkadaşlar, olumluluk, olumsuzluk uyumu falan diye de bazen başlık atanlar olabiliyor. Kimse çalışmıyor da olabilir. Kimseyi ya da hiçbirini, bunları olumsuz şeyler için kullanırız. Herkes mesela olumlu bir ifadedir. Ya da hepsi, bunlar olumlu şeylerdir değil mi? Doğal olarak sınıfta herkes olsa daha hoş olurmuş ya da kimseyi kullanıyorsan olumsuz bitirmelisin. Olumluluk, olumsuzluk uyumu burada sıkıntı olmuş. Öğrencilere sorular soruldu ve sınava girdiler. Ve öğrenciler sınava girdiler. Özne eksikliği. Bu saatte caddeye giriş ve çıkışlar yasaklanacak. Caddeye çıkışlar ne demek? Değil mi? Caddeye giriş ve caddeden. Nereden? Caddeden. Dolaylı tümleç eksikliği çok net göze çarpıyor. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bütün başlıkları da böyle tekrar etmiş oluyoruz. Güzel bir tekrar oluyor. Düzenli bir şekilde çalışılıp o bölümü kazanabilirsin. Kazanılabilir. O bölüm kazanılabilir dese olacak. Şimdi çalışılıp ifadesi edilgendir. Kazanabilirsin etkendir. Doğal olarak burada çatı uyuşmazlığı var. Aman dikkat. Herhangi bir şekilde düzeltebilirsin. Düzenli bir şekilde çalışıp o bölümü kazanabilirsin. Şurayı sanki çalışıp yapsak değil mi? Etken yapsak olay bitecek gibi. Evlerinden oraya kadar yaya yürüyerek gitmeyi seviyordu diyor. Yaya yürümek, yaya zaten yürüyen anlamında, burada bir gereksiz sözcük kullanımı var. Arapça dilinden gelen kelimeler birçok eserin dilini ağırlaştırdı. Arapça dili diye bir ifade kullanılamaz. Çünkü Arap'tan Arapça zaten Arap dili demek. Bir de dili kullanmaya gerek yok. Arapçadan gelen daha hoş olabilir. Gereksiz sözcük kullanımı. Sınava girmeyeli hemen hemen tam 30 yıl oldu. Hem hemen hemen diyor, yani bir yaklaşıklık ifade ediyor. Hem de tam kesin diyor. Çelişen sözcüklerin kullanımı. Tırnakları epey büyümüştü, hatırlayacaksınız, bu örneği konuştuk. Yanlış sözcük kullanımı, bir an önce kesmeliydi tırnaklarını. Burada nesne eksikliği de söz konusu. 56. örneğe geldik. Kaç dakika oldu hocam? 15 dakika olmuş. Şöyle bir 25 dakika falan sanki anlatım bozukluğuna yakışır gibi geliyor. Hadi 10 dakikada bakalım. <laughs> Bitirebilir miyiz 10 dakika? Dur bir bakalım. Hırsız adamı hemen yakalamaya başardı diyor hırsız adamı. Buraya virgül koymak, hırsız adam mı yoksa başka birisi hırsız adamı mı, değil mi? Burada bir anlam karışıklığı var. Doğal olarak anlam belirsizliğini noktalama eksikliğiyle gidermiş olduk noktalamayı getirerek.
Telefonumun şarjı bitti ve bitti ve olmasın. Bu nedenle şarjdan çıkarmadım. Neyi? Telefonumu. Telefonumu olacak. Nesne eksikliği var. Şuraya bir yere koyabiliriz. Benim ve senin notunu ona gösterelim. Şimdi senin notunu anladık da benim notunu ne demek? Benim notumu ve senin notunu. Benim notumu ifadesi. Burada bir tamlama yanlışlığı var arkadaşlar. Buna tamlama yanlışlığı çok rahat diyebiliriz. Benim notumu ve senin notunu doğru olurdu. Bu sözlerini dinlerken az kalsın neredeyse düşüyordum. Az kalsın ve neredeyse birbirini karşılar. Doğal olarak gereksiz sözcük kullanımı. Güzel gidiyoruz. Bak dil sürçmesi yaşamadık. Bir kere umarayı yaşadık. Bu videoda umara diye bir kelime kazandık. Bir de inşan kelimesini kazandık. İnşan. İki tane dil sürçmesi var. Bakalım üçüncüye bir yer açmayalım. 3 nokta koyalım. Olabilir diyelim ya da dur kapatalım bunu, duvar örelim. Dikkat. Hiç şüphesiz beni yanlış anlamış olabilir. Hem hiç şüphesiz diyor hem de olabilir. Çelişen sözcüklerin kullanımı hocam. Ne diyor büyük yazar? 3 Mayıs 1950 yılında aramızdan ayrıldı diyor. 3 Mayıs 1950 diye bir yıl yok arkadaşlar. Böyle bir tarih var. Böyle bir yıl yok. 1950 yılında dese olurdu. Tarihinde yanlış sözcük kullanımı. Bu şarkıyı ne zaman dinlesem saçlarım diken diken olur. Saçlarım değil, tüylerim diken diken olur olacak. Bir deyim hatası. Hepimiz son dönemde yapılan davete katılmadık. Hepimiz katılmadık. Ne demiştik arkadaşlar? Hepsi, herkes olumlu. Hiçbirimiz olacak. Çünkü aman dikkat katılmadık olumsuz. Yani olumluluk olumsuzluk uyumu aslında bu. Yarın bu dersi yapmayalım. Çünkü yarından sonra yapalım. Bu ne be Allah'ını seversen? <laughs> Yarın bu dersi yapmayalım çünkü yarından sonra yapalım. Çünkü bir açıklama bağlacıdır. Bize bir açıklama, bir neden, bir sebep sunmalı olmadı. Bağlaç yanlışlığı devam. Ama desek sanki daha hoş olurdu. Dersi yapmayalım ama yarından sonra yaparız. Yapalım desek daha hoş olabilir. Öğrencilerine bağlıdır ve hiç kırmak istemez. Kimi? Ve öğrencilerin olacak şuraya nesne eksikliği diyebiliriz çok net. Evet 66. örnek, aman ya Rabbim. Tatlı yenilebilir ama çok da güzel değildi. Yenilebilirdi ama çok da güzel değildi. Ek eylem eksikliği. Kazada hayatını kaybedenlere başsağlığı dilediler. Bismillahirrahmanirrahim. Hayatını kaybeden birine başsağlığı dilemek. Burada bir mantık hatası var. Akşamları çok acıkıyorum. Midem zil çalıyor. Aman hocam bulamamış olabilirsin. Midem değil karnım olacaktı. Bir deyim hatası. Eminim bu kadar zor sormasalar gerek. Hem eminim diyor hem de sormasalar gerek. Çelişen sözcük kullanımı. Bahçesinde tam 200 civarı. Hem tam diyor hem de civarı diyor. Burada bir çelişen durum söz konusu. Çelişen sözcüklerin kullanımı. Bir gün mutlaka döneceğini biliyordum. Onun döneceğini mi senin döneceğini mi anlam belirsizliği var. Bu mahallede yaşayınca baştan tırnağa muayene olmak istedi. Baştan tırnağa değil baştan ayağa ifadesi yine arkadaşlar bir deyim yanlışlığı söz konusu. Devam 73. örnekteyiz. Güzel hedefimize ulaşacağız gibi 25 bandına yaklaşıyoruz. Kitabın üstünü çizer ve kıyamazdı. Kitaba kıyamazdı. Dolaylı tümleç eksikliği. Çok mutlu olmasına karşılık kendini göstermiyordu. Karşılık değil arkadaşlar, karşın. Burada karşılık bir Ürüne, bir mala karşılık, hani fiyat amacıyla kullanılır daha çok ekonomik muhabbetlerde şuna karşılık şunu gibi kullanırsın onu. Ama çok mutlu olmasına rağmen anlamına gelen karşını tercih etmek daha doğru. Karşın rağmen demek yanlış sözcük kullanımı, uzattım. Düğüne annesiyle birlikte, ile ve birlikte bir arada kullanılamaz gereksiz sözcük. Belki onun da bu soruları çözüyor olmasının bir nedeni vardır. Hem belki diyor hem vardır diyor. Olasılık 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 gereksiz sözcük kullanımı. Artık bu kadar naz adam usandırır diyor. Bu kadar naz aşık usandırsın, adam usandırmasın deyim yanlışlığı. Kardeşinin böyle düşünmesi beni üzmeye yetti de arttı bile. Senin kardeşinin, onun kardeşinin, evet yani onun kardeşinin böyle düşünmesi değil mi? Anlam belirsizliği var arkadaşlar. Dikkat. 79 hocam. Bugün ben ödevleri, o da yemekleri yaptı. Ben ödevleri yaptığı olmaz. Yani yüklemi ortak kullanmış, böyle saçmalık olmuş. Eylem eksikliği, yüklem eksikliği diyelim daha doğrusu buna. Bugün ben ödevleri yaptım. O da yemekleri yaptı. Güzel. Bu öğrenciler için, bu öğrenciler çok iyi ama biraz yavaştı. Bu öğrenciler çok iyiydi ama biraz yavaştı. Buraya bir ek eylem gelse süper olur. Ek eylem eksikliği. Makyajlar yapılıp gelen davete teşrif ettiler. Yapıp, makyajlar yapıp da demeyelim. Makyajı yapıp falan diyebiliriz. Ama yapılıp, yani burada edilgenlik var, burada etkenlik var. Çatı uyuşmazlığı, yapıp demek daha doğru. Ya da teşrif edildiler falan filan diyebiliriz. Bir şekilde ya etken ya da edilgen yapacağız. Çocuğa bir şeyleri vermeden başarılı olmasını bekleme. Çocuktan, kimden? Çocuktan başarılı olmasını bekleme ya da çocuğun başarılı olmasını. Burada bir tamlama sorunu var arkadaşlar. Çocuğun dersen mesela çocuğun başarılı olması değil mi? Tamlamada bir sıkıntımız var. Ya da çocuktan da diyebiliriz bunu değil mi? Ahşap, 83'teyiz. Ahşap evin önüne yığılırken kimse sesini çıkarmadı diyor. Ahşap evin önüne mi yoksa ahşap virgül evin önüne yığılırken mi? Burada bir anlam belirsizliği var. Bunu nasıl gidereceğiz? Noktalamayı getirerek. Kitaplarında hasreti çok işlemişti ama hiç kendisi yaşamamıştı. Hasret yaşamamıştı. Bakalım acaba hasreti her iki cümle içinde uygun mudur? Kitaplarında hasreti çok işlemişti ama hasreti hiç kendisi yaşamamıştı. Evet hocam, bu hasreti ifadesi hem bu cümle için hem de bu cümle için uygun. Süper, burada anlatım bozukluğu yok. Aslında ben özne eksikliğini düşünmüştüm bu cümlede yazarken açıkçası. Ama ikisi için de uygun olduğundan hasreti ifadesi anlatım bozukluğu doğmamış olmamış. Peki hocam devam. Çocuklardan birkaçı benimle oraya kadar gelmek istiyorlar. Çocuklardan birkaçı, şimdi birkaçı ifadesi çokluk ifade etmiş, bir de larlar var. Tabii ki burada bir özne yüklem uyumsuzluğu söz konusu. Bu kadar sözden sonra herhalde onlar da, daha bağlaç olsun ayrı olsun daha doğrusu, onlar da buraya gelecek sanırım diyor. Herhalde var, bir de sanırım var. Aman dikkat hocam, burada gereksiz sözcük kullanımı. Gezmeye giderken yanında iyi resim çeken bir makine olmalı diyor. Resim çeken değil, fotoğraf çeken olacak, yanlış sözcük kullanımı. Seninle benim düşüncelerimiz arasındaki ayrıcalık azalıyor. Ayrım ya da fark diyebiliriz. Ayrıcalık denmez. Çok karıştırılıyor bu sözcükler. Biraz dinlenip istirahat ederse ağrıları geçecekti. Günlük hayatta bunu duysak hiçbir şey demeyiz. Hiç de garipsemeyiz ama dinlenmek ve istirahat etmek. Gereksiz sözcük kullanımı. Öğretmen dediğin öğrenciyi etki etmeli ve öğrenciyi eğitmelidir. Bu ne be? Öğretmen dediğin öğrenciyi etkilemeli. Etmek ifadesi yani yardımcı eylem gereksiz kullanılmış.
Sorunsuz araç kullanmakta onun üstüne yoktur. Aracı sorunsuz kullanmakta olacak. Sorunsuz araç. Yani burada bir sıralama hatası var. Buraya geldiğini duyar duymaz yanına gelmek istedim diyor arkadaşlar. Onun buraya geldiğini mi, senin buraya geldiğini mi anlam belirsizliği var. Bence görülmesi en zor olan budur. Anlamın belirsizliği genelde aklımıza gelmez. Bırak yumurta kırmayı, baklava bile yapamaz. Baklava yapmak büyük zahmet ister. Yumurta kırmak biraz daha basit bir eylem. Yer değiştirmeleri çok doğru olur. Sıralama hatası diyebilirsiniz. Mantık hatası diyebilirsiniz. Tamam, birçok başlıkla bunu karşılayabiliriz. Ellerim bu soğukta tir tir titriyorlar. Eller ve titriyorlar. Öznemiz aman dikkat hocam. Yani insan değil ki, kişi değil ki öznemiz. Hem özne hem yüklem çokluk olsun. Burada özne yüklem uyuşmazlığı var. Evet, son 5 örnek arkadaşlar. Haydi kazasız belasız. Üçüncü bir dil sürçmesi bakalım yaşanacak mı? Çok dikkat edeceğim. Umara ve inşandan sonra artık hata olmamalı. 2 hata en fazla. Hastanın tüm kontrolleri yapılacak ve eve gönderilecek. Ve hasta özne eksikliği. İstekleri çok ama yapılamaz şeyler değildi. Çoktu ama ek eylem eksikliği. Hem kültürel hem de ahlak açısından, kültürel açısından hem kültürel açıdan, yani burada bir tamlama yanlışlığı var. Konular birikince birçok soruları olacağını tahmin etti diyor. Birçok soruları ne demek Allah'ını seversen, ben de bir yandan şu ekranda evet süper sayfayı düzeltmeye çalışıyorum. Birçok sorular. Bu ne böyle gereksiz sözcükler kullanılmış. Ne Erzurum'u ne de Elazığ'ı görmedim diyor. Gördüm olmalı. Yani NN bağlacı varsa arkadaşlar cümle olumlu bitmeli. Yani bu dünya ne sana ne de bana kalır olmalı o cümlenin orijinali, doğrusu böyle olmalı. Bu da ona benziyor, aynısı gördüm olmalı, unutma. Çünkü NN bağlacı zaten anlamca olumsuzluk katar. Son dönemlerin en çok istek alan şarkısını çalmak istedi diyor. İstek alan değil, istenen dememiz çok daha doğru. Çünkü almak burada gereksiz kullanılmış bir ifade. Peki hocam süper. Şükürler olsun kazasız belasız video atlatıldı. Tam 100 örnekte anlatım bozukluğu bulduk. Bir tane örnekte anlatım bozukluğu yoktu. Orada aslında ben bir özne eksikliği oluşturmaya çalışmışım ama her ikisi için de uygun olduğu için o anlatım bozukluğu olmamış. Güzel bir tane de arada böyle olmayan örnek görmüş olduk. Anlatım bozukluğu gelir gelmez tartışılabilir ama dediğim gibi yani kullanılırsa gelecek başlıkların tamamı konuşuldu. İçiniz çok rahat olsun. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.